Arkadaşlar hareket etmeyen sinek buldum. Bakar mısınız? Bu sinek arkadaş. Hiç hareket etmiyor. Bakar mısınız? Bakın. Ben bir şey yapayım. Arkadaşlar etmiyor. Bir şey deneyeceğim. Buradan bir şey alıp oraya vuracağım. Yaptığım popiti deneyeceğim. Seda olsun. Allah. Biraz korktu ama hareket etmedi arkadaşlar. Bakın biraz uzaklaştırayım. Bakın. Dokunayım mı? Arkadaşlar uçamıyor mu? Bibişmiş bu daha. Bakın. Uçamıyor bebiş. Bakın buraya kondu. Bıraktım. Hareket uçamıyormuş arkadaşlar ve rengi çok güzel. Neyse görüşürüz.